Eğer bir tane daha kaybederse yanına gideceğim. Böyle bir ensesine falan bir tane vuracağım böyle. İşte hafif okşarım kafasını. Sonra geri geleceğim. Maksat motivasyon olsun. Kaleci sekiz. Kale bir at A beş. Kardiyo C üç çektik. Hemen C iki at dört geldi. Kale bir geldik. At F beş. G dört. Ver atı. At D altı. Fil D üç. B beş. A B beş. A B beş. B üç. Ver atı. At B altı. At G üç çektik. B dört sürdük. C B dört. Kale C üç. Vezir E iki. Fil D dört geldi. Kale D bir. Fil G yedi. Fil D iki. Çok mantıklı. Fil dört geldi. Ver diyoruz D altıyı. Vezir E yedi. Kale bir. Kale sekiz. B beş. E beş. Fil D iki, E dört. Fil düşmedi. Açmazdı. Vezir. Aha. Tamam. Fil E iki. Kale bir geldik. Çok iyi. Koy bir tane fil dört. Verdi D beş iste. Vezir E altı. Fil D altı. Fil D altı. Altı dört. Hah. Go. Süper. Şah G iki. Fil F üç koyduk. Ne yapıyorsun oğlum ya? At G üç. Aha. Flash altı. G beş lazım. Vezir H beş. Şah G iki. Haydi hızlı biraz. Biraz tempo. Biraz aldı hızlı. Hı hı. Biraz hızlı abi. Taşları güven koyarsan hiçbir sıkıntı olmaz. Hayır! Lan ne oğlum? Hızlı hızlı. Çok iyi. Oo! <laughs> sıfır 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 üç bir. İnanılmaz. İnanılmaz. üç salise kadar inanılmaz. İnanılmaz. S V C.